Bugün şekillerle tangram oluşturma çalışması yapacağız. Öncelikle şekillerimizi çocuğun önüne böyle düzenli bir şekilde koyuyoruz. Beşgen, kare, eşkenar dörtgen, daire, dikdörtgen ve üçgen. Daha sonra bu şekillerle oluşturacağı tangram şablonlarını yan tarafa koyuyoruz. Tangram şablonlarının üzerindeki şekillerin renkleriyle bu, bu taraftaki şekillerin renkleri aynı şekilde düzenlenmiş. Çocuk istediği tangram şablonundan bir tanesini alarak buradaki şekillerle eşleştiriyor ve daha sonra e, aynı şekilleri buradan seçerek karenin üstüne kare, üçgenin üstüne de üçgeni bu şekilde koyarak tangramdaki şablonu elde ediyor. Hata kontrolünü şöyle gerçekleştiriyoruz. Buradaki şekillerle tangram şablonu üzerindeki şekiller aynı boyuttalar. Çocuk yanlış bir şekil koyduğunda direkt ortaya çıkacaktır. Mesela kare, çerçeveleri eşit denk gelmiyor. Bu yüzden de hata kontrolü böyle anlaşılıyor.